Ekranın çok sevilen pek çok yapımına imza atan Gani Müjde'nin senaryosunu yazdığı bir dizi olan Arkadaş dizisiyle ilgili hazırlıkların sürdüğü öğrenildi. BKM imzalı dizinin Gani Müjde'nin elinden çıkıyor olması, izleyici açısından da heyecan yaşatan bir durum. Yazar, senarist, yönetmen, sunucu, karikatürist kimliğiyle pek çok başarılı işe imza atan Gani Müjde, sinem filmleri, kitapları, dizileriyle de çok konuşulan ve sevilen bir isim. Gani Müjde'nin yeniden ekrana bir dizi hazırlığında olması, izleyenleri de heyecanlandıran bir gelişme. Gani Müjde, televizyona en son İki Yalancı isimli diziyi hazırlamıştı. Senaryosunu yazdığı ve 2017 yılında Kanal D'de ekrana gelen dizide Keremcem ve Yağmur Tanrısevsin başrolde oynuyordu. Romantik komedi tarzındaki bu dizinin ardından 5 yıl sonra Gani Müjde, Arkadaş isimli diziyle gündeme geldi. Ekibiyle birlikte imza attığı Arkadaş dizisi, Show TV yayınlanacak. Bir mafya liderinin hikayesini anlatan dizinin başrolünde ise sevilen oyuncu Ertan Saban rol alıyor. Başarılı oyuncunun bu tür rolleri çok iyi oynadığı herkesin malumu. En son Netflix'in Yakamoz S. 245 dizisinde bir deniz subayına hayat vermişti. Makedonyalı oyuncu, Elveda Rumeli dizisiyle büyük dikkat çekmişti. Rol aldığı her yapımda başarılı oyunculuğu ile dikkatleri çeken Ertan Saban, bu kez Show TV'nin Arkadaş dizisinde başrolde yer alacak. Diğer oyuncular henüz netleşmese de Gani Müjde'nin imza atacağı Arkadaş dizisini önümüzdeki günlerde çok konuşacağımız aşikar. Dizide bir dönem mafya lideri olarak birçok suça karışan bir adamın yıllar sonra hayatını değiştirme sürecini ekrana taşıyacak. Mafya lideri yaptıklarına tövbe edecek ve bambaşka bir hayata doğru yol alacak. Yeni hayatında normal bir insan olmayı deneyecek olan karakter, bir okulda öğretmenliğe de başlayacak. Çalışmaların devam ettiği dizinin Ağustos ayında izleyiciyle buluşması planlanıyor.